Supercell bana kraker ver. Kraker ver. Ya karakter kraker. Yani karakter belki verebilir de kraker konusunda çok emin değilim. Yani bak Gayıl peynir ekmek yese o kadar hasar almaz. Gayıl peynir ekmeği nasıl yiyecek abi? Okumana gerek yok. Hiç okuma. Okursan seni gebertirim. Okuma gebertirim. Biz okuduk. Sanırım bizi gebertecek arkadaşlar. Saman ye saman ye. Ben tokum sen ye. Salla da filmi ye. Arkadaşımıza ambar çıkmış. Spike çıkmış. Bayram çıkmış. Şarjım bitti ama şarjım doksan dokuz. Benim şarjım. Ne okuduk ya? Arivan çirivan çirivan çiri. Van çiri koso koso koso. Koso koso müziğin içine Nerus çıksın. Ne okuttun lan bize? Ne okuduk oğlum? Oğlum büyü mü yaptın lan bize? Bu ne?
Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Komik Yorumlar serisi altı ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu seriyi çok sevdiğinizi biliyorum. Çünkü neden? Bir önceki videolara dedim ki hani ilk başta iki bin like atarsanız dedim, yenisi gelecek dedim. Siz iki bin beş yüz like attınız. Hadi iki bin beş yüz atıyorsanız üç bin de atarsınız dedim. üç bin beş yüz like attınız. Diğer videoda dedim ki üç bin like atarsa yenisi gelecek dedim. Bir gün içerisinde tam beş bin like geldi. E ben de dedim ki kardeşlerimizi daha fazla bekletmeye gerek yok. Hemen altıncı bölümle devam edelim. Bu video için sizden bir like istemiyorum. Yani atsanız da atmasanız da zaten bunun devamının geleceğini size söz veriyorum. Yani yedinci bölümü de sizler için çekeceğim arkadaşlar. Çünkü bir önceki videoya zaten bir gün geçmeden tam beş bin like geldi. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani bu komik yorumlar serisinde ne yapıyoruz? Anlaşılamayan yorumlara bakıyoruz. Sinirlerimiz bozuluyor, anlayamıyoruz, moralimiz düşüyor ve en doğalı olarak da işte böyle arkadaşlar stresten sivilce çıkartıyoruz. Sizler de yorumlar kısmına oynamak lazımın sivilcesi diyerek bu serimize destek olabilirsiniz. Her bir yorum bir şifa olsun arkadaşlar. Evet, şimdi yorumlarımıza başlayacağız. Zaten buraya kadar geldiysen her şeye hazırlıklısındır bu videoda. O yüzden benimle misiniz değil misiniz arkadaşlar? Oynamak lazım seninleyiz diye yorumlarınızı görmek istiyorum. Ve ilk yorumumuzla haydi başlayalım. Bakalım neler olacak bugün. Evet, ilk yorumumuzla başlıyoruz arkadaşlar.
Oyun çok güzel ama Carl çıkmıyor. Mega kutudan sekiz yazdı. Ambar, Spike ve Bayram. Bayram. Sonra üstüne mega kutu. Bir dakika. Dakika bir, gol bir. Başlar başlamaz gol yedik arkadaşlar.
Ben bazı bölümleri böyle çıkarttım ki arkadaşlarımız, çünkü burada Rafs'a bir e, cips markası yazmış. Yani Rafs ismini öyle görse zaten sıkıntı çıkartır, bize sorun çıkartır.
Nani çıktı. Lütfen bu düzelsin. Yani arkadaşımıza Ambar çıkmış, Spike çıkmış, Bayram çıkmış.
Ruffs çıkmış, Nani çıkmış. Bak diyor bu düzeltilsin diyor. Yani ben bu karakterleri istemiyorum diyor. Daha sonra random buraya okumana gerek yok diyor. Şimdi okumaya gerek yok. Okuyalım. Mehmet ile Mi çocuklar iş kardeş Roblox'ta yedim. Vivo Kiko fındık olmasın. Saman ye saman. Ben tokum sen ye. Salla da filmi ye. Saklambaç değil saklambaç. Oynamak lazım. Çok doğru söylüyor. Vallahi ben hiçbir şey söylemedim arkadaşlar. O söyledi. Yani bana hiç suç atmasın. Ben hiçbir şey demedim. Saman ye saman ye. Ben tokum sen ye. Salla da filmi ye.
Geçelim diğer yorumumuza.
Oyun çok güzel ama dizim final yaptı. O yüzden yıldız kırdım. Bak Supercell. Arkadaşımızın dizisi final yapmış. Supercell'den puan kırmış. Şimdi arkadaşımızın dizisi final yapıyor. Filmi Supercell mi yapıyordu? Şimdi dizisi final yaptıysa niye Supercell'den puan kırdı? Neden final yaptı dizim? Okumana gerek yok. Hiç okuma. Okursan seni gebertirim. Okuma gebertirim. Biz okuduk. Sanırım bizi gebertecek arkadaşlar. Instagram'da yorgan fotoları çok güzel. Yepyeni yorganlar keşfettim. Oynamak lazım. Onur Bilge detayların kralı, kralların kremi, prenseslerin prensesi, detayların kralı, kralların kremi, prenseslerin prensesi. Şimdi bu arkadaş bize prenses demiş galiba. Hadi onu geçtim. Kralların kralı, kralların kremi. Şarjım bitti ama şarjım doksan dokuz. Benim şarjım ne okuduk ya? Şarjı da yüz doksan dokuzmuş. Sizin şarjınız yüzde kaç? Onu da yorumlara yazın. Bilmiyorum, onunki doksan dokuzmuş.
Bir arkadaşımız daha demiş ki,
Lollo yeni karakter kesin. Bana Bella, Squeak, Kolonel Rafsanjani, Kolonel Rafsanjani çıkar. Süperler, Sandy Baldır, Edgar Mordur, Arivan Çirivan Çirivan Çiri, Van Çiri Koso Koso Koso, Koso Koso müziğin içine Nerus çıksın. Ne okuttun lan bize? Ne okuduk oğlum? Oğlum büyü mü yaptın lan bize? Bu ne? O yorumdan sonra biraz daha büyüdü arkadaşlar sivilce. Oynamak lazımın sivilcesi yorumlara.
diğer bir yorumumuza geçiyoruz.
Oyun çok kötü. Kutulardan elmas da çıkmıyor, karakter de. Ayıp. Biz parayı havaya mı veriyoruz? Hiç para öde... Biz parayı havaya mı veriyoruz? Hiç para ödemedim. Arkadaşımız bir duygu karmaşasında. Ama kesin bir gün sıkışacağım, kesin para ödeyeceğim. Ama para veriyorlar diye para vermeyenlere adaletsiz, yani negatif ayrımcılık yapma. Negatif ayrımcılık ne demek ya? Ve çok sinir bir oyun. Bizim paramız uçuyor gidiyor. Havaya veriyoruz. Ama ben daha para yatırmadım, para ödemedim. Oyunun ismi değişik olsa iyi olurdu. Yani konuşulmasa iyi olurdu. Şimdi oyunun ismi Brawl Stars mı değişik olsaydı? Oyunda ilk isteğim her yeni yükleyenlere ücretsiz Edgar verilsin ki herkes de olsun. Ya arkadaş, Edgar zaten ücretsiz verildi herkese. İkinci istek Byron, Amber ve Nani çıksın kutulardan. Byron, Amber ve Nani zaten kutulardan çıkabiliyor.
Üçüncü oyun gizli olsun ki yükleyenler anlatmasın yüklediğinde, yani hiç kimseye anlatma söz olsa. Canlı derste bir sokakta iki, ikinci sınıfa gidiyorum, sekiz yaşındayım, oyun çok ama çok güzel, oyuna bel gelmiş, dokuz gün hediye var, Supercell karakter ver ya, oyun ev sola.
Ya arkadaş buraya gelene kadar saymış da saymış, saymış da saymış. Oyun F soya demiş. beş yıldız da vermiş.
Yani daha sonra canlı derste bir demiş, canlı dersten bir mi almış, ne demek o bilmiyorum. İkinci sınıfa gidiyormuş, oyun çok güzelmiş, oyuna bel gelmiş, dokuz gün hediye varmış, Supercell karakter verecekmiş, oyun ev soymuş. İşte anlaşılamayan yorumlar serisine daha hoş geldiniz. Buraya kadar dayandıysanız yorumlarda kendinizi belirtmeyi unutmayınız.
Gelelim diğer bir yorumumuza.
Brawl Stars çok iyi oyun. Brawl Stars çok iyi oyun ama karakter çıkmıyor. Ey Supercell, karakter ver yoksa oyunu bırakırım, tamam mı? Hadi bakalım, kutu açacağım yarın. Karakter çıkmazsa bozuşuruz. Şimdi bu arkadaşımız karakter çıkarttı mı çıkartmadı mı? Lütfen buradaysa yorumlar kısmına karakter çıktı mı çıkmadı mı bir yaz, merak ettim. Gerçekten merak ettim. Zaten çıkmadıysa herhalde bırakmışsındır diye düşünüyorum.
Diğer bir yorumumuza geliyorum.
Abi oyun güzel. Ambe hayvan gibi damage vuruyor. Gayıl peynir ekmek yese o kadar hasar almaz. Markette İbro'ya selam. İbro, İbro selam. Ama Gayıl, abi Gayıl peynir ekmek yemesi lazımmış. Yani biraz güçlenmesi lazımmış. Kemiklerini geliştirmesi lazımmış. Supercell buradan duyurulur. Gayıl, Gayıl yani pardon Gayıl'a peynir ve ekmek. Lütfen sizden ricamız peynir ve ekmek verelim biraz. Gayıl peynir ekmeği nasıl yiyecek abi?
Diğer bir yorumumuza geçiyorum.
Arkadaşlar ben oyunu çok güzel bir şekilde beğendim. Güncelleme attı, karakterler farklı hareket etmeye başladı. Emojileri bile değişti. Bence bu oyun on numara. Bir sıfır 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 yıldızı hak eder. Ama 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 karakterlerin gizemlerine şoke olacaksınız. bir. El Primo oyundan çıkarken hemen sağ üst köşeye kayıyor. Dikkatli bakın. Şimdi El Primo oyundan çıkarken sağ üst köşeye kayıyormuş. Penny ile sol tarafa dönüp aşağı ateş ettiğince bize bakıyormuş. Dikkatli bakın diyor. Daryl ile oyundan çıkarken Daryl kütüğüne giriyor. Yani çıkışa basınca oluyor bu. Daryl'ın kütüğü ne abi? Daryl'ın kütüğü. Fıçıdır o ya. Fıçıdır o. Küçük olsa duramazsın. Fıçıdır o.
Diğer bir yorumumuza geçiyoruz.
Çok güzel bir oyun. Bu oyunu oynamak lazım. Random.
Bir bitiremedik şu randomları. Koy. Hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu kadar elması nerede? O zaman dün akşam saatlerinde başlayan kar yağışı nedeniyle eğitime destek kapsamında düzenlenen törenle açıldı. Ya şimdi kendimi de haber spikeri gibi hissettim. Sanki kar yağışı sebebiyle okullara ara verildi gibi. Amber çıkınca öyle bir şey yok mu? Mesajlar ve patates kızartması tarifi. Patates kızartması tarifini sen geliyorsun Brawl Stars sayfasına yazıyorsun. Patates kızartması tarifi diyorsun. Amber çıkınca öyle bir şey yoktur ki yazıyor. Zaten bu kadar elmas salatası. Elması salatası. Elmas salatası mı? Elması salatası mı? Yoksa oyundaki elmaslarımızın salatası mı? Hangi salata? Bir salatadan bahsediyor. Patates kızartması. Arkadaşımız sanırım buraya bir yemek tarifi vermiş. Anlayanlar deneyebilirler arkadaşlar.
Diğer bir yorumumuzda.
Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce dersine nasıl girebilirim? Bu konuda çok dikkatli olmak gerekir ki bu adamlar yeşile büründü. Bana karakter ver. Yeşile büründü. Bu adamlar yeşile büründü. Şimdi İngilizce dersine gireceğim derken yanlışlıkla sen Star Park'a mı girdin? Oradaki yeşile bürünenlerden mi bahsediyorsun? Orada yeşile bürünen birileri mi var? Burada bize bir mesaj mı vermeye çalışıyor? Paramızı yiyor Supercell ama bilmiyorlar. Ben sizin Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Supercell bana kraker ver. Kraker ver. Ya karakter kraker. Yani karakter belki verebilir de kraker konusunda çok emin değilim. Yani bakkaldan alsan daha mantıklı olur. Güzel bir oyun ama takım arkadaşlarım oyunu mahvediyor. Adama topu bana ver diyorum vermiyor. Verme diyorum veriyor. Bir adam da bomboş kaleye topu atamıyor. Biz yeniliyoruz. Karşı takıma en iyi oyuncular geliyor. Bize botlar geliyor. Bu ne? Buraya okumayın. W J Q Q J W J V W Q. Bu randomları incelememiz lazım. Bence bu randomlarda bize bir Morse kodu veriliyor. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir komik yorumlar serisinin daha sonuna geldik. altı bölümü iyisiyle kötüsüyle geride bıraktık. Benimle olan tüm kardeşlerime sonsuz teşekkürler. Bu arada ben neden böyle bir haber spikeri gibi konuşuyorum hiç emin değilim. Ama şu an gerçekten kendi ruh halimin hiç iyi olmadığını sizlere söylemek istiyorum. Evet, yorumlar kısmında sizler de kendi yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Şimdi dedim ya, videonun başında bir like. Dedim ya videonun başında bir like istemiyorum diye. Evet, yani tabii ki siz yine atabilirsiniz ama e, dediğim gibi çok fazla e, atıp atmadığınızda da... Az önce ne konuştum gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Bir komik yorumlar serisinin daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Dediğim gibi videonun başında bu videoya like atsanız da atmasanız da zaten bunun yedinci bölümü için size sözümü veriyorum. Çünkü bir önceki videoya yirmi dört saat geçmeden tam beş bin like atmıştınız. Sizler iyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Diğer yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve şu anki ruh haliniz nasıl? Dediğim gibi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bir de bak şunu unuttum. Yani bu yorumları okurken şunu unuttum. Biz bir de Discord hesabımız üzerinden Komik yorumlar diye bir bölüm açtık. Oraya arkadaşlarımızın attığı komik yorumları da burada elimizden geldiğince veya anlaşılamayan yorumları elimizden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Discord hesabımız aşağıda açıklamalar kısmında. Orada varsa böyle yorumlarınız o bölüme atmayı unutmayınız. Tabii Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yani sonunda bir görüşmek üzere artık tamam bitti. Yani burada artık bitti video. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videonun kapanışından ben hiçbir şey anlamadım. Az önce ne dedim gerçekten bilmiyorum yani.
Görüşürüz arkadaşlar.